Selamun Aleyküm bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz mutfağıma. Arkadaşlar yine Rafet kardeşiniz, yine Rafet, yine ben. Sevgili dostlarım, ben işten geldim yine. Arkadaşlar şöyle nefis bir güllaç yapacağım arkadaşlar. Yazmış ha işte nefis bir güllaç diye. Bu on bir güllaç yapayım dedim değerli izleyicilerim, bacılarım, kardeşlerim. Bu on güllaç yapacağım sizlere. A101'e gittim, aldım, geldim. Ondan sonra carıca. Ondan sonra vakada da var diyeyim. Buranın güneşi daha batmaz. Benim mutfağımın penceresinin güneşi. Arkadaşlar bu onda A101'e gittim geldim. Güllaç yapacağım bacılarım. Şuradan bir pakırımı diye çıkarayım arkadaşlar tenceremi. Şuna 2 litre sütü dökeceğim. 2 kiloluk şöyle. Şöyle sütümü döktüm mü bacılarım içine bunun ne var inekten tanadan iyi. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir de vanilya dökeceğim içine. Şöyle 1 litrede 1 kilo da şey var. Şekerim. Tası yıkadım içine koyduydum. Şunları bir kapının önüne atayım arkadaşlar. O soğuk geliyor vallahi dışarıda. Ben mutfakta kullanırım bunu bacılarım. Şeker eriyene kadar şunu bir langazımın üstüne alacağım.
Ondan sonra bu eriyene kadar şöyle bir süzgecine bir geçireyim. Güllaç yapıyorum bu önde. Güllaç arkadaşlar. Arkadaşlar. Buyurun gelin Rafet kardeşinizle güllaç yiyelim. Yapacağım. Bir gün bekleyecek, öyle yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle karıştırayım da erisin. Heh. Tamam. Bu eridi bacılarım. İncik arkadaşlar, bu şey etsin. Daha az kaldı. Arkadaşlarım size ben şöyle kısa bir öz tarife vereyim. Şunu da şunun içine koyayım. Şunu şuradan açacağım arkadaşlar. Sındımla keseyim şurayı. Sındımla kestim, açtım. Gevrek ekmek gibi. Ha. Tam bu yuvarlak alüminyum tepsiye olur vallahi arkadaşlar. Şurada tepsime benim bu. Ha. Tamam. Yuvarlak tepsime olur bu arkadaşlar. Şunu yerine koyayım. Üç kat bundan koyacağım bacılarım şöyle. Şöyle üç kat. Üç kat koydum mu arkadaşlar? Bu ıslandı mı şöyle toplanır. Ondan sonra şu şeyden dökeceğim. Fındık fıstık erittim, ondan dökeceğim. Şeker erisin iyice şöyle.
Erimiş mi ne? Eridi. Erisin ne olacak? Erisin de dağların karı erisin. Rahmetime Mevlütcan'a kalkan ellerde kırılsın. Bacılarım. Güllaç yapıyorum bu on, gelin yiyelim. Daha süt soğuk. Bilemeyen arkadaşlar ne varsa zaten üstünde yazıyor yapılışı. Üç kat ondan dökeceğim, şey diyeceğim, koyacağım. Islatacağım, üç kat daha koyacağım. Arasına şeyi katacağım. Fındık ne rendelediydim aman rendeledim dedim. Blenderladıydım rendeye gidiyor akıl. Ne olacağım oruçta. Her şeylerden canımız istiyor arkadaşlar. Eridi şekeri. Vanilyayı kattım, şekerini kattım. Eridi bakın ha. Tamam. Ben arkadaşlarla sohbeti de eridi. Arkadaşlarım gördünüz mü eridi? İşten geldim. Kocuğumu ne giydim vallahi sırtıma. Ne olacak izleyici dostlarım, izleyici dostlarım. Daha ısınmamış ki. A101'den dolaptan yükledik geldik sütü. Şöyle dursun burada arkadaşlar. Şimdi bunu ıslattım mı bacılarım? Şöyle çekeyim. Şimdi bunu ıslattım mı arkadaşlarım? Üç kat bundan koydum, ıslattım mı? Her şeyin bir şeyi var vallahi, aynı gevrek ekmek gibi. Bak hele. Ekmek suladım alışsın. Rafet bana çalışsın. Tırmanlarda yayılırlar. Avratlardan sayılırlar. Ne iyi vallahi. Yuk ekmek. Aynı yuk ekmek vallahi sula. Dülle yi. Ektiğim nohut, diktiğim nohut. Leblebi şeker olmuş. Samanlıklar saray, avratlıklar kolay. Çölden çöpten odun olmaz, halayıktan kadın olmaz, her ağaçtan düdük kavlamaz. Kavlarsa, kavlarsa, soğuttan kavlar.
Öyle işte arkadaşlar. Vallahi ısınıyor sütüm. Isınsın. Şimdi bunun üstüne gezdireceğim, ıslatacağım bunu. Islandı mı toplanır o. Yuvarlacıkça yapmışlar vallahi. Süt de kesilecek gibi duruyor aynı. 1 litre şeker. Tamam. Kaynasın şöyle fıkır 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 tabi ancak ıslatır bu kuru ekmek. Şunu koyayım şuraya da, pakırı şuraya koyayım yanına. Ha. Mermerimi kırmasın. Evet arkadaşlarım, sütümü de indiriyorum Milan gazımın üstünden, pakırımı şuraya diye koyuyorum. Ondan sonra şunu da şöyle yanına yaklaştırıyorum. İnce ortasına çöker. Ha, bak çöktü. Ortasına çöktü. Heh. Aynı kağıt gibi. Aynı kağıt. Şöyle kaldırayım da kenarlarını. Kağıt gibi ıslanacak. Üç koyacağınız arkadaşlar, tek koman hamur olurmuş. Üç koyacağınız, üç tane. O çay altına sereyim de süt kaynar. Mermere zarar vermesin.
Tatlıya hiç dayanamıyorum. Ne olursa olsun, ne tatlısı olursa olsun arkadaşlar. Vallahi tatlıya hiç dayanamıyorum. Bak. Gördünüz mü bacılarım? Ondan sonra şundan atacağım şöyle. Aralarına arkadaşlar fındık, fıstık. Şöyle. Şimdi tek kat sereceğim arkadaşlar şöyle bir. Ondan sonra bir diğer sereceğim. Bir diğer ıslatacağım. Tam da tepsime göreymiş vallahi. Canlarınız istediyse buyurun gelin bacılarım. Gelin. Bir diğer çekeceğim ince üstüne. Öyle işte ne olacağım yapılacak tatlı. Tam da tepsime göreymiş vallahi. Nasıl da ayarlamışlar, nasıl da yapmışlar fabrikaları. Şimdi bir diğer çekiyorum şöyle üstüne arkadaşlar. Al bir diğer gezdiriyorum süt. Al bir diğer gezdiriyorum süt. Sütüne arkadaşlar, sütüne. İnekler A101'lere sağlıyor. Derede kum bizde para, çırayak meteli kara. Güllaç yapıyor bu önde, güllaç bacılarım, güllaç. Davet kardeşinizin canı ne istesek vallahi. İnci bir diye attım arkadaşlar. Şundan koyacağım inci üstüne. İlk defa yapıyorum ama iyi oluyor herhalde. Vallahi ben daha ilk defa yapıyorum. İşten geldiğimi kopa kopa boğaz düşünüyor.
Evet kardeşimiz kopa kopa boğaza kopuyor. İnci şu çerezden atacağım üstüne. Fındıklı fıstıklı kadifeli yastıklı. Şöyle. Allah çok güzel olur. Çok güzel. Şunu da bir üstüne atayım. Video çekiyor arkadaşlar şöyle. Gördünüz mü bacıcanlarım? Sevil Alam'dan onu belledim. <laughs> Sevil Alam kızım ne etme bana. Kız akrabam kızım ne etme bacıcanlar dediğime. Senden belledim. Gördünüz mü arkadaşlarım? Şöyle yaklaşayım da size daha net görüneyim. Böyle işte yapıyor tatlıyı. Aman yarabbim. İkisi birden geliyor bağlım. Gelsin. Şunu da üstüne kapatalım. Tamam bitti. Ha. Ekmek sular gibi aynı. Aynı ekmek sular gibi. Arkadaşlar. Görüşü veriyor vallahi suyu gördü mü? Aynı benim gibi erişte pilavı bir salıyor kendini. Ha. Şöyle. Soğudu mu keseceğim bunu dolaptan. İyi bir şöyle ıslansın da. Sütüne oluyormuş arkadaşlar bu. Ne oluyor? Sütüne. Şunu da şunu atayım tamam. Üstüne zaten atılmayacak.
Buzlukta duruyordu bu da, tepsi ettiğimde geçen yaptıydım arkadaşlar. Tamam. İşte şunu da şöyle tek tek koyalım üstüne. Sizler ne ordunuz ya arkadaşlar? Tatlılarınızı siz neyle yapıyorsunuz? Kenarlarını nasıl soruyor süt, ekmek, aynı yuk ekmek. Tandırda gevrek gibi gevrediyor hani biz arkadaşlar. Aynı gevrek. <laughs> Vallahi oruçta adamın canı gülme de istemiyor. Ne olacağım? Mübarek günde. Evet, can dostlarım, arkadaşlarım. Güllaç tatlımı da yaptım. Bu dolapta 1-2 saat bekleyecek, öyle kesilecek. Hemen kesilmeyecek. Zaten hemen de kesilmez. Takipçilerim biliyorsunuz, bunu yapan ablalarım daha iyi bilir. Şehir yerlerindeki. Bu bekleyeceğim şöyle. Haydi sen de şuraya git. Tamam. Ha. Bitti, yok başka. Şöyle güllacımızı da bitirdik sevgili takipçilerim. Bir videomuzun daha sonuna güllacına geldik. Ondan sonra sobaya atalım güllacımızı da yaptık sevgili takipçilerim. Şey atayım sobanın kovasına, yarın soba tuttururum. Böylelikle bir Rafet kardeşimizin mutfağından, videolarından da böyle bir olsun. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Güllacıyla. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Güzel Allah'ıma emanet olun. Gelin güllaç tatlısı yiyelim arkadaşlar. Bir saat sonra hazır olacak bu. 1-2 saat sonraya kadar dinlenecek. Hep inci bunu sorar bu.
Sütü de dökelim, duralım. Aa, al. İşte bitti. Tamam. Haş bitti, yapı paydos. Şuraya da koyalım. Bu sordumu keseceğiz bacılarım. Hemen toparlayayım buralarda. Sonra ne serilecek, iftar açılacak. Oruç bir yandan dostlarım. Evet takipçilerim, izleyicilerim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Kalın sağlıcakla kalın.